Attığı her adımıyla dikkatleri kendi üzerine çeken Sıla Türkoğlu, bir kez daha gündem oldu. Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim Ceyhan ile ilişki yaşadığı dönemlerde, sevgilisinin yasakladığı şeyleri yapmıyordu. Fakat ünlü çift ayrıldıktan sonra, Sıla Türkoğlu daha çok konuşulmaya başladı. Peki, Halil İbrahim Ceyhan, o dönem Sıla Türkoğlu'na neleri yasaklamıştı? Dikkat ederseniz, Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim Ceyhan'dan ayrıldıktan sonra, daha açık ve iddialı kıyafetlerle pozlar vermeye başladı. Anlaşılan o ki, Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu'nun açık kıyafetler giymesine karşıymış. Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim Ceyhan ile ayrıldıktan sonra, kıyafet seçimindeki sınırlar da aradan kalkmış oldu. Peki, sizce, Sıla Türkoğlu'na açık kıyafetler yakışıyor mu? Sıla Türkoğlu'nun yakın zamanda Alp Navruz ile yeni bir aşka yelken açtığını bilmeyen kalmadı. Alp Navruz, Halil İbrahim Ceyhan'dan farklı olarak, sevgilisine hiçbir yasak koymadı. Son günlerde, yakaladığı ünden dolayı, Sıla Türkoğlu'nun Instagram hesabındaki takipçi sayında büyük artış yaşandı. Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisi kadrosunda yer almadan önce, yüz binin biraz üzerinde olan takipçi sayısı, şimdi ise bir virgül dört milyonun üzerine çıktı. Peki, hangi olay, Sıla Türkoğlu'nu bir kez daha magazin gündemine getirdi? Sıla Türkoğlu, son zamanlarda Instagram hesabından paylaştığı fotoğraflarla dikkatleri kendi üzerine çekmeyi başarıyor. Güzel oyuncunun Alp Navruz ile ilişkiye başlaması ortaya çıktıktan sonra, Instagram hesabından yaptığı her paylaşım dikkat çekti. Sıla Türkoğlu, kendisinin ve sevgilisinin tatil fotoğraflarını paylaşmaya devam ediyor. İşte o fotoğrafları sizin için bir araya getirdik.